Şöyle küpümüz. Bir de şöyle. Şimdi ise bu yine paket olan. Şunlar kaldı yine. Dur bir bakayım. Bu da bir Çin'in şöyle. Bu gayet de güzel gelmiş. Çin'in şöyle bir şeyi. Şimdi arkadaşlar, ilk önce ilk küpten hangisine başlayalım? Dur. Şöyle. İlk önce şunları alalım. İlk önce şu Pyraminx'ten başlayalım. Açtım. Oo. İçinden başka bir şey gelmedi Ohan. Şimdi ilk dönüşler. Bir tane daha arkadaşlar. Kırıldı bu da maalesef. Hadi birlikte hatta bir şey yapak. Hadi açalım. Böyle şöyle yapak. Niye böyle açacağız ki? İşte küp. Şimdi asıl olaya geçeceğimiz Mega küpüm. Hatta açtım. Şimdi ilk dönüşler. Oha! Ya bu Hoşça kalın. Bay bay.